Merhaba oyun geliştiricileri, Unreal Engine'de yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Bugün öğreneceğimiz konu Unreal Engine içerisinde nasıl bir güvenli alan oluşturabileceğimiz. Bu arada fark ettiyseniz kanalda eğitim içeriklerine geri döneceğim bu video ile birlikte muhtemelen. İleriye dönük planlarım da var. Ekstra kayıtları da artık iki K alacağım geleceğe yönelik olarak. Aynı zamanda muhtemelen yazılar daha iyi okunuyordur ve güzel yüzümden mahrum bırakacağım sizleri. Evet arkadaşlar, bugün sizlere anlatmak istediğim konu güvenli alan nasıl yapılır. Şu an oyuna başladığımız zaman gördüğünüz gibi bir haritamız var burada. Hareket edebiliyoruz. Biz bu haritada yapmak istediğimiz şey bir güvenli alan olsun. O güvenli alanın içine girdiğimiz zaman canımız artsın aslında. Onu yapmak için öncelikle bir şöyle bir klasör oluşturalım. Ve game diyelim. Buraya koyacağım her şeyi. Siz klasörleme işini daha güzel yaparsınız. Öncelikle bir widget oluşturacağım. Widget main diyeceğim. Bu widget'ın içerisine bir tane can barı ekleyeceğim. Öncelikle bir canvas panel atacağım ekranı oluşturması için. Daha sonra bir progress bar atacağım. Progress barı sol üstte alacağım. Birazcık bu taraftan uzatacağım. Yani dört yüze yirmi olabilir ya da kırk da olabilir. Rengini can olması için kırmızı yapacağım. Artık gördüğünüz gibi dolabiliyor. Buradan direkt bind seçeneğini kullanarak arkada düzenli olarak update gibi çalışmasını isteyeceğim. Eğer daha optimize sistemler isterseniz kendiniz her can azaldığında veya arttığında gibi yapılarda kurabilirsiniz. Ben şimdi hızlı yapma açısından bind metodunu kullanacağım. Bind metodunu kullandığım zaman gördüğünüz gibi bir değer geldi buraya. Şimdi bizim karakterimiz içerisinde bir can değeri oluşturup onu almamız gerekiyor. Karakterimize de şöyle third person map, third person karakteri alabilir. Çünkü bu third person template map'i. Burada arkadaşlar, bu arada sol alttan da bastığım tuşlardan bazı kısa yolları anlamanız için onu da oluşturdum. Buradan da arkadaşlar yapacağımız işlem çok basit aslında. İlki max health, maksimum health, float değerinde. İkincisi de current health olacak. Şimdilik ikisi de şöyle yüz olsun. Bu widget'ta karakterin referansını almak için event construct kısmına gelip cast to third person character diyeceğim. Daha sonra buraya da get get player character diyeceğim. Daha sonra bunun bir referansını alacağım. Buraya da B P player yazabilirim. Referansını aldı. Buradaki isimlendirmeler size kalmış. Burada get percent oluşturmuş olduğumuz binding'e girer isek artık player'ı alabiliyoruz. Player'ı almadan önce validate get'e tıklayıp eğer validse, yani referansını almışsak güncelleyelim. Eğer referansını almışsak yapmamız gereken işlem çok basit. Şimdiki canı maksimum cana böleceğiz.
Bu sayede sıfır ile bir arasında bir değer getirecek ve bizlere otomatik olarak güncelleyecek. Tabii ki bu widget'ı play dediğimiz zaman ekranda oluşturmayacak gördüğünüz gibi. Oluşturmamız lazım bizim bunu. Onda third person karakterde en başa bir begin play yazalım. Bu begin play'in içerisine create widget yazalım. Create widget'ın altına W main oluşturmuş olduğumuz widget'ın adı. Daha sonra da add the viewport diyelim. Gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi ben current health değerine elli verirsem yarısının dolduğunu, yirmi beş verirsem yüzde yirmi beşinin dolmuş olduğunu görebilirsiniz. Şimdi burası yirmi beş kalsın. Bu işi hallettik. Hatta bu vesileyle bir can sistemi de oluşturmuş olduk. Hemen geri gelip bir tane buraya blueprint oluşturacağım. Aktör biçiminde. B P Safe Zone diyeceğim. Bunu Resident Evil oyunlarındaki gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra buraya sadece bir collision ekleyeceğim. Box collision. Collision ekledikten sonra görünür olması için şunu birazcık kalınlığını artıracağım. Şöyle bir falan yapabilirim. Şöyle bir hatta sürüklersem buraya. Bakalım biraz daha kalın olsa daha güzel olur. Şöyle. Buradan da bu arada değiştirebiliriz. Daha sonra kaydedebiliriz. Şöyle basarız mesela. Diyorum iki yüz, iki yüz ve iki yüz olsun. Şöyle. Burası çok oldu. elli değil de yüz olsun. Mesela böyle bir güvenli alanımız oldu. Bu şekilde. Bunun konumu sıfır olsun. Burada aşağıda da Hidden in Game'ini false yapalım. Normalde oyun başlayınca bu gizliyor box'ın kendisine görünürlük olarak. Şimdi böyle yaptığımız zaman oyuna başladığımızda görünür olduğunu göreceksiniz onun. İsterseniz rengini de değiştirebilirsiniz tabii ki. Şu şekilde. Yeşil yapalım mesela. Güvenli alan olduğunu ifade edecek biçimde. Fakat bunu böyle yaptıktan sonra buradan çektiğinizde bir değişiklik göremeyeceksiniz. Değişiklik yapması için arkadaşlar bu yapmış olduğunuz, değiştirmiş olduğunuz şeye gelip buradan Apply Instance Change to Blueprint demeniz lazım. Bunun bir de son olarak biraz daha şöyle büyüteceğim ben bunu.
Evet. Belki biraz daha da açık bir yeşil tercih edilebilir. Şimdi arkadaşlar, bu alana girdiğimiz zaman canımızın artmasını istiyorsak B P Safe Zone içerisindeysek eğer, içine girmişsek şu box'a tıklayıp aşağı inip Begin Overlap, tekrar tıklayıp End Overlap'i çağırabiliriz. Eğer girmişsek ve içeri giren şey tabii ki bir player'sa, karakterimizse canını doldurmaya başlasın. Çıkmışsa da canını doldurmayı bıraksın. Can doldurma fonksiyonunu yazmamız lazım. Ama öncelikle istiyorsanız karakter girdi mi çıktı mı onu kontrol edelim. Birinci metodumuz castlemek. Burada ben castleyeceğim daha basit olması açısından. İlerleyen videolarda interface gibi yapılar anlattığım zaman daha kolay şekilde nasıl yapacağınızı anlayacaksınız. Cast to third person character diyeceğim. Eğer third person karaktere çarpmış isem referansını almasını isteyeceğim. Çünkü onun canını artıracağız. Daha sonra bir variable yapabiliriz. Ya da bir fonksiyon başlatabiliriz burada. Hemen nasıl yapacağımıza karar verelim. Ben timer başlatma taraftarıyım. Böyle custom event oluşturup heal player diyelim. Burada oluşturmuş olduğumuz zaten heal player sadece burada gireceği için şöyle eğer valid ise player, player'ı heal'lasın. Current health'i bir artırsın mesela, çok heal'lamasın. Şu şekilde bir artırıp eşitlemek bu da bu. Yani şuraya artı bir yapıp buradan set current health deyip eşitlediğini düşünün. Bu aynı şey. Bunu yapsın mesela. Bu kadarlık bir işlem yapsın. Şimdi buraya geldiği zaman eğer bu player'sa set timer by event deyip buraya da create event deyip bu oluşturmuş olduğumuz event'in ismini yazalım. Heal player. Looplasın ve her bir saniyede bir iyileştirsin. Veya sıfır bir derseniz daha hızlı iyileştirebilir. Zaten biri iyileştiriyor ya. Bu saniyede on heal'lamasına sebep olacak. Eğer karakterimiz çıkmışsa da bu box'ın içerisinden other actor karakterse bu oluşturmuş olduğumuz timer'ı durdurmak isteriz. O, o yüzden bunu promote to variable deyip heal timer yazabiliriz. Heal timer handle da yazabiliriz. Daha iyi bir isimlendirme olabilir. Yazdıktan sonra arkadaşlar aşağı gelip bunu clear and invalidate timer diyebilirsiniz. Aynı zamanda bu B P player'ın içinde boşaltabiliriz. Bu sayede yaşanabilecek problemlerden de kaçınmış oluruz. Tabi bir artırırsak şu anda yüzden yukarı gidecek. Onu da çözmek için şu şekilde bir mantık kurgulamamız lazım. Eğer yüzden az ise artır diyebiliriz. Clampleyebilirdik.
Bu da işe yarayacaktır. Bu sayede yüzden eğer yüz ise daha fazla artırmayacak. Gördüğünüz gibi artık bu alana girdiğim zaman artırıyor. Çıktığım zaman herhangi bir şey yapmıyor. Aynı zamanda buraya daha iyi ifade etme açısından play sound diyerek bir ses ekleyebiliriz. Bu sesleri görebilmek için de arkadaşlar show engine plugin hepsini açın. Burada görebilirsiniz. Şöyle bakalım hangisi uygun. Mesela bu çalsın ama çok düşük çalsın. Şimdi içine girersek gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Tabi burada beş heal'layıp şuradaki bir yapabilirdik. Bir saniyede bir heal'lamasını. Her saniyede. Gördüğünüz gibi şu anda yavaş bir şekilde heal'lıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.